Münevver Hanım sizsiniz değil mi? Sizinle mi görüşeceğim? Hadi peki, hadi buradayız.
Şey yapamadım. Yetişemedim ben de açılış için de böyle öyle geçti. Çok pis çalışıyor. Ben onda çok şey yapıyorum.
Ee, ezan bitsin. Evet.
Şey, böyle kalmış galiba. Ben de şimdi geçeceğim.
Değerli izleyenler, Bandırma Belediyesi'nin kültür ve sanat etkinlikleri devam ediyor. Şu anda Barış Manço Kültür Merkezi'ndeyiz ve Melih Çınar Galerisi'ndeyiz. İlginç bir sergi var bugün burada. Taş Aşkı sergisi diyoruz. Ve e, bu sergiyi açan sanatçıları da hemen sizlere söyleyeyim. Sayın Münevver Bülbül, Sayın Ayfer Şallı ve Sayın Sibel Çelik Agu. Sibel Hanım şu anda burada yok. Yanında Münevver Hanım ve Ayfer Hanım bulunuyor. Şimdi onlardan bu sergi hakkında bilgi almak istiyoruz sizler için. Evet Münevver Hanım, siz de başlayalım. Önce sizi tanıyalım.
Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz sergimize. Ee, bizi ziyaret ettiğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ederiz. Ee, ben Bandırma Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde resim öğretmeniyim. Ee, beş yıldır e, orada çalışıyorum. Bu sene yirmi sekizinci yılımı çalışıyorum mesleğimde. Hobi olarak bu taş tasarım, e, dizayn üzerinde e, çalışmalar yapıyorum uzun yıllardır. Bu çalışmalarımı her geçen yıl bir şeyler ekleyerek e, geliştirme e, seviyesinde buldum kendimi bir anda. Sonra e, elimizde çalışmalar birikince arkadaşlarımla birlikte organize olduk. Özellikle pandemi sürecinde bu çalışmalarımız hız kazandı. Ee, Olan o boşluk içerisinde böyle bir karar aldık, sergi kararı. O yönde çalışmalarımızı sürdürdük.
Evet, hemen yine Ayfer Hanım'a dönüyorum. Size tanıyalım efendim.
Ben Ayfer Şallı, biraz hayal gücü, biraz taşla sanatsal şeyler ortaya koyduk. Hepinizi sergimizi gezmeye bekliyoruz.
Evet, hemen sergi hakkında bilgi alalım. İsterseniz bizi gezdirin.
Tabii ki.
Neler yaptınız, nasıl yapıyorsunuz, zor bir sanat mı?
Tabii ki, tabii ki, evet.
Bilgi edinelim. Buyurun.
Ee, zor bir sanat değil, öncelikle çok zevkli, dinlendirici, terapik bir özelliği olan çalışmalar bunlar. İnsan ruhuna iyi gelen bir yönü var bu taşların. Ee, özellikle temas, dokunma, e, hislerini açığa çıkardığı için insanda bir rahatlama, bir huzur e, yaşattığını hissediyorum ben. Çok, evet.
Taşları nereden buluyorsunuz?
Taşları tatile gittiğimiz beldelerden topluyoruz. Anamur'dan, buradaki gördüğünüz taşların büyük bir kısmı Anamur, Fethiye, işte Antalya, Bartın, ben Bartınlıyım, memleketimden de biraz taşlar var. Kapıdağ Yarımadası'nı da şöyle bir gezdik. Bu tür parlak güzel taşlar bulamadık. Bulduğumuz taşlar daha pürüzlü, dokulu taşlardı. Onlardan da taş bebeklerimizi şekillendirdik.
Evet. E, tabii e, ilk olarak açılıyor benim bildiğim Bandırma'da. Daha önce bu konuda
Evet, biz de rastlamadık ama e, sosyal medyada çok fazla örneği var. Bu tür çalışmalar yapan çok e, ilgili, hobi sever insanlar var. Biz onları da takip ediyoruz.
Pınar, bir çalışma ne kadar sürüyor? Hepsi değişik olur gerçi ama.
Ruh halinize bağlı. O anki ruh halinize göre bir günde on tane bir tasarım gerçekleştirebilirsiniz. Bazen uğraşırsınız, uğraşırsınız, bir tanesini bile istediğiniz şekle sokamayabilirsiniz. Tamamen psikolojinizin e, durumuna göre.
Şimdi tabii izleyicileri bilgilendirmek açısından soruyorum.
Evet.
Meraklılar örneğin bir esere kaça mal olur, kaça alabilirler buradan?
Ha, evet. Şimdi e, maliyetler çerçeve bazında çok yüksek olduğu için biz e, el emeğimizi cüzi miktarda koyuyoruz. E, tanesini yüz yirmi T L'den satıyoruz çalışmalarımızı.
Özellikle. Hepsi aynı aşağı yukarı.
Hepsi. Hı hı, buradakilerin tamamı standart fiyat.
Hepsi standart. Evet, evet.
Örneğin şu bize neyi anlatıyor?
Sevgi. Şimdi Taş Aşkı e, afişte görmüş olduğunuz gibi sergimizin de ana teması sevgiye dayalı, aşka, doğa sevgisi, hayvan sevgisi, e, insan sevgisi, bütün sevgileri bir arada toplayan bir sergi olmasını e, hedeflemiştik.
Evet.
Umarım öyle de olmuştur.
Evet, peki. Kutluyoruz sizi.
Çok teşekkür ederiz.
İsterseniz şöyle biz de beraber gezelim bir.
Tabii buyurun. Hı hı.
E, siz arkadaşlarımıza bilgi veririz.
Evet.
Evet.
Ağaç dallarını kullandık. Denizde sürüklenerek kıyıya gelmiş Lodos'tan sonraki özellikle Livatya'ya gidiyoruz. Oralardan e, toplamalar yapıyoruz. Bulduğumuz her türlü obje, özellikle böyle farklı tasarıma uygunluğu varsa bizi çok heyecanlandırıyor. E, poşet poşet malzemelerle evimize geliyoruz. Onları işte yıkıyoruz, kuruttuktan sonra e, dizaynımızı, tasarımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu süreç e, herkese e, hitap edebilen bir süreçtir. Bu öğrenilebilir bir çalışmadır. Yeteneği çok fazla, yetenek nerede? Çok üst seviyede sanatsal bir çalışma yapılabilirse yetenek devreye girebilir, girebilir. Onun dışında herkes bu tarz çalışma yapabilir. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle e, depresyonda e, ya da kaygıları varsa, kişilerin mutsuzlukları varsa, biz pandemi sürecini bu yüzden bu saydığım şeyleri hiç yaşamadan atlatabildik bu çalışmalar sayesinde. Kesinlikle tedavi edici bir yönün olduğunu düşünüyorum bu çalışmaların.
Evet, tasarımda bir ilham kaynağınız var mı?
İlaçtan ziyade ilham kaynağımız doğanın kendisi, deniz, güneş, kum, çakıl taşları, ışık, hepsi.
Evet. Peki.
Evet hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet değerli izleyenler, bu sergi iki Şubat'a kadar açık kalacak.
Biz teşekkür ederiz.
İzlemenizi öneriyorum. Çok beğeneceksiniz. Biz tekrar kutluyoruz sanatçıları.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.